Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün levrek avı yapacağız. Yakala bırak yapacağım. Balık hala havyarda olduğu için yumurtlama döneminde alıkoymayacağız. Bir ya da iki tane levrek alıp salacağız inşallah. Kısaca takım bilgisi vereyim. Kamışım Bauer Artistick 2.10 2.8 atarlı. Makinem Okuma Ceymar binlik. İpim Ikado 8 örgü 0.6. Kullandığım sahte ise Osaka C027. Şöyle göstereyim yakından. Efsanevi silikon karides. Bakalım atmaya başlayalım. Hadi bismillah. Vuruş aldım. Dibimde. Arkadaşlar hava çok rüzgarlı, atış yerim bayağı düşük. Muhtemelen rüzgar bayağı şiddetini ilerleyen dakikalar bayağı gösterecek. Kısa bir video olur. Şimdiden kusura bakmayın. Şöyle tarafı deneyelim.
Aldım arkadaşlar. Gel oğlum, gel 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 gel. Gel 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 gel. Evet arkadaşlar, Osaka 0.27 ile şöyle görüyorsunuz. Güzel bir levrek. Salalım bunu. Evet. Güzelce bir levrek. Arkadaşlar bunu Leosano Balık kanalından Levent abi için salıyorum. Hadi bakalım. Ne oynak oldu be. Arkadaşlar meraya lüfer geldi. <laughs> Umarım silikon karidesi vurup koparıp atmaz.
Arkadaşlar avımı sonlandırıyorum. Kısa bir yakala bırak videosu oldu. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik avı sonlandırıyorum. Oltası suda olan herkese rastgele diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Herkesin avı daim olsun. Görüşmek dileğiyle. Esenlikle kalın.